Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Gaziantep Nizip'ten seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Farklı bir sektör, farklı bir firmanın, üretici bir firmanın konuğuyuz. Evet, hep birlikte konuk olmuş olduğumuz firma Saf Çelik Sanayi. Yanımızda da Genel Müdürümüz Sayın Emin Çalışkan bulunmakta. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Emin Bey. Ve hemen tabii ki kurumunuzu kurumsal olarak tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Tabii. Firmamız Saf Çelik Sanayi adı altında ahşap oturma grupları, ofis mobilya üreticisi olarak devam etmektedir. Gaziantep bölgesinde Nizip merkezli üretim bir firması olarak çalışmaktayız. Firmamız 1964 yılında büyüğümüz babamız Mehmet Çalışkan'ın kurucu önderliğiyle çelik üretimi, çelik sandalye masa üretimi olarak başlamıştır. Yıllar içerisinde ahşap ve oturma grupları olarak da piyasaya, Türkiye piyasasına ve ihracata övünçle üretim yapmaya devam etmektedir.
Evet, gerçekten de öyle. Çok güzel bir cümle kurdunuz. Övünçle devam etmektedir dediniz. Hakikaten de ülke ekonomisi için çok büyük bir gurur kaynağısınız. İhracata yönelik yapmış olduğunuz çalışmalarınızdan dolayı. Evet, tek bir ürünle başlayıp sonrasında konsepti genişletmek oldukça güç olsa gerek. Bunun için çok ciddi bir alana sahip olmak gerekiyor. Biraz da fiziki yapımızdan bahsedelim mi? Kaç metrekare bir alanda üretimimize devam ediyoruz?
Evet, ilk başlarda üretim sahamız 200 metrekare iken sonrasında 4000 metrekareye ve son halimizde 45.000 metrekare üzerine 10.000 metrekare üzerinde kapalı alan oluşturmuş bulunmaktayız. Bu 10.000 metrekareye ulaşmamızda da İstanbul'da da büyük bir farklılıklar olmuştur.
Evet. Biraz da istihdama katkınızdan bahsedelim öyleyse. Çünkü Nizip aslında nüfusu oldukça az bir ilçe. Ama siz burada çok ciddi bir yatırım yaparak Nizip halkına da çok ciddi bir istihdam sağlamış durumdasınız.
Evet.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda 130 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. İlk geldiğimiz dönemlerde 60 kişilik bir ekibimiz vardı. Şükür ki Nizip'e ve ekonomiye, İslam adına da büyük bir katkıda bulunuyoruz.
Evet. Peki hangi saatler arasında bu katkınız, üretiminiz devam ediyor?
Normal gün saatleri içerisinde haftalık normal çalışma saatlerini uyguluyoruz. Aynı zamanda vardiya sistemi de uyguluyoruz. Şöyle diyebiliriz, günün 24 saatin iki vardiyasını üretimde tabi tutabiliyoruz.
Evet, üretim hiç durmuyor Saf Çelik için öyleyse.
İnşallah.
Evet, inşallah diyoruz biz de, hiç de durmasın diyoruz.
Durmuyor.
Evet, Türkiye geneline ürünlerinizi pazarlamaktasınız. Bunu biliyoruz.
Evet.
Şubeleriniz, bayileriniz var mı? Sonrasında da ihracattan bahsedeceğiz.
Evet, zaten firmamızın ilk başlangıç döneminden bu yana ve devam eden bayilerimiz ağıyla Türkiye genelinde belli bir bayi ağı oluşturmuş durumdayız. Takriben <clears throat> 50 civarında bayimiz var. Bunun 4 tanesi konsept bayidir. Şirket bünyesinde ve müdürlükler nezdinde bölgesel müdürlükler oluşturmuş durumdayız. Bunun yanı sıra da ihracatta Orta Doğu'da Irak, Türkmenistan, Azerbaycan, <clears throat> daha evvel Suriye vardı. İnşallah kısa zaman içerisinde Suriye'de bir refaha erişir. Bizim de işlerimiz orada devam eder. Afrika bölgesinde, Kuzey Afrika bölgesinde ihracatımız halen devam ediyor. Şu anda da ciddi görüşmelerimiz var.
Evet, ki Kuzey Afrika ve Güney Afrika bu konuda da hakikaten Türkiye'ye bağımlı durumda diye düşünüyoruz biz. Çünkü içinde bulunmuş olduğunuz sektör hali hazırda gelişmemiş durumda oralarda.
Evet, tabii ki Afrika'da olduğu gibi dünya genelinde de Türkiye'nin Osmanlı döneminden gelen büyük bir etkisi ve bir yapısı var. Bu etki ve yapı yüzyıllar geçmesine rağmen bile Türk'ün orada varlığını ve sevgisini, saygısını devam ettiriyor. Bu Afrika ülkesi için de hakeza öyle. Daha daha iyi olacağı kanısındayım ki geçen yıldan bu yıl arasında Afrika bölgesinde çok ciddi ihracat patlamaları ve artışları olmuştur. İnşallah biz de sektörel olarak, ofis mobilya sektörü olarak Afrika'da biz de yerimizi aldık ve daha genişlemeyi de hedefliyoruz.
İnşallah diyoruz biz de, çünkü netice itibariyle ülke ekonomisine çok da ciddi bir girdi sağlamaktasınız. Vermiş olduğunuz hizmet ve üretimle birlikte.
Evet.
Evet, üretim demişken, ihracat demişken tabii ki üretim kapasitesini de biz öğrenmek istiyoruz ve bunun yanı sıra makine parkuru da çok çok önemli böylesine bir üretim yapılırken.
Tabii ki biz şu anda hem ahşap ofis mobilya üretiminde hem çelik aksamlı ofis mobilya üretiminde hem oturma grupları üretiminde hem Milli Eğitim camiasının okul sıraları ve tahtaları üretiminde gerek askeriye gerekse sağlık kuruluşların üretiminde ciddi bir kapasite oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ancak tabii ki eksiklerimiz yok mu? Çok. Bunlar da zaman içerisinde gerek Türkiye'nin gerekse devletin vermiş olduğu büyük hizmet ve desteklerden daha büyümeye devam edeceğiz inşallah.
Evet, rakamsal bazda bir açıklama yapmak istemiyorsunuz. Biz de maşallah diyoruz ve tahmin ediyoruz.
Eyvallah.
Açıklama yapmak istememenizin sebebini de çok doğal karşılıyoruz. Evet, bunun yanı sıra tabii ki bir de termin, yani yetiştirme süresi, ulaştırma süresi çok çok önemli.
Evet.
Özellikle de ihracatçıysanız.
Evet.
Bundan da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii hem ülke genelindeki, ülke içi piyasasındaki bayilerimizi sıkıntıya koymadan hem de ihracattaki gelen arz ve talepleri karşılayabilmek için üretim planlama ve Ar-Ge'mizin sıkı bir şekilde denetimli çalışmasından mütevellit. Bugüne kadar müşterilerimize gerek iç gerekse dış piyasada herhangi bir sıkıntı kimseye oluşturmadık. Biz de öyle büyük bir sıkıntılara girmedik. Sebebi planlı ve programlı çalışma neticesindedir. Ekibimizin güçlü olması, bilinçli olması, hizmetin sadece satış noktasında değil, üretim safhasında da, kalite safhasında da ve satış sonrasındaki yurt içinde de olsun, yurt dışında da olsun hizmeti safhasında da bir terminde bir sıkıntı yaşamadık. Tabii ki terminin daha programlı ve Ar-Ge'nin daha güçlü çalışabilmesi de bizim inovasyonumuza ve yenilenmemize bağlı. Bu da zaman içerisinde Nizip adına büyük bir gelişmeler olacak kanısındayım.
İnşallah diyoruz biz de ve zaten güveni bu şekilde teşkil etmiş olduğunuzda açıkça gözler önüne serdiniz. Evet, son olarak sektörünüze yönelik, daha doğrusu çelik eşya, çelik mobilya sektörüne yönelik bizlerle neler paylaşmak istersiniz, neler söylemek istersiniz?
Tabii ki, tabii dünyanın kuruluşu çelik üzerinedir. Bu hangi sektörde olursa olsun günümüz dahilinde birçok sektörlerde plastik, PVC veyahut da ona benzer diğer ham madde kullanımıyla beraber değişiyor ise bile bu bildiğimiz ahşap ve çelik hiçbir zaman dünya üzerinde değişmeyecektir. Yenilenecektir. Biz de çelik üzerinde derken çelik ham sacın işlenmesi, çelik profillerin işlenerek ofis mobilya haline getirilerek piyasada daha kaliteli, daha dayanıklı, daha sağlam Bir ürün olarak kullanımını sağlamak. Amaç da milli servet dediğimiz ve ekonomiye de en büyük katkısı olacak diye düşündüğümüz kullanımı 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl değil, daha ne kadar uzun ömürlü kullanıma bir ürün piyasaya sürebilirsek bu bizim için de ekonomi için de büyük bir gelir ve kazanç olacak kanısındayım. Bunun için de çelik üzerinde biraz daha hassas gidiyoruz. Ahşaptan birleşik çeliği de kullanıyoruz. Tabii buna göre de birçok yeni ürünlerimiz konseptimizde yer almaya devam ediyor.
Harika diyoruz biz de. Evet, Saf Çelik olarak vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Business kanala Gaziantep'e kadar gelip burada yayında bizleri de tanıtmasına fırsat verdiği için çalışma arkadaşlarınıza da bütün yayın arkadaşlarınıza da ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Gaziantep Nizip'ten seslendik sizlere Saf Çelik Sanayi'nden. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.